Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Enes ve yanımdaki kardeşim Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da zenginle fakir oynayacağız arkadaşlar. Ve bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız bir abonelik ve bir like atın arkadaşlar. 130 abone olalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 122 mi 123 hatta arkadaşlar abone olmuş.
Yani sadece 7 kişinin abone olması yeterli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdi hop video. İçim geçmiş ya. Uf, çok fakirim.
Ulan arkadaşlar, sandığımı açınca 1 milyon tane elmas çıkıyor. Ne kadar da güzelmiş zengin olmak ya.
Aa, şurada bir zengin var lan. Çok görünmeyin, beni döver. Çünkü zengin o. Fakirleri ezer. Arkadaşlar ya. 2025'te arkadaşım vefat etti ya. Onun için de bir like atarsınız da. Of, şu blokları da alsam mı? Gerçi öyle duruyor. Almasam da olur. Şunu öldürür mü? Yok ya, hayvancağızlık. Şu zengini gidim ya.
Kim lan o?
Çok güzel.
Kimsin lan sen? Ne yapıyorsun evimin önünde?
Ya ben... Aa, ya aa, ya şey, siz buraya yeni mi taşındınız? İlk defa görüyorum siz efendim.
Herhalde yıllardır burada yaşayan sen değil misin lan? Tabii ilk defa göreceksin çünkü yeni taşındım.
Peki siz neden taşındınız?
Yaşamak için.
Mantıklı bir cevap. Evinize girebilir miyim?
Gel.
Ama açılmıyor bu. Teknolojiyi çok bilmiyor. Şuradaki düğmeli mi?
Sen gel yeter.
Ha, ben fakirim ya, teknoloji bilmiyorum. Telefon bilmiyorum da. Sandık boş. Bir sürü blok. Oo. Arkadaşlar bu zengin çok zengin.
Adı üstünde zengin.
Evet arkadaşlar ya. Hadi zengin, ben evime gidiyorum.
Yürü git ya.
Gelmiş bak zenginim diye havalar giriyor.
Ulan arkadaşlar, zenginim ama evimde tuvalet yok arkadaşlar. Ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle gezeyim. Aha, şurada tuvaleti varmış fakirin. Bu ne?
Hayır hayır, mezar, arkadaşımın mezarı.
Ya yürü git, 2025 Mehmet yazmış sıçayım diye ya.
Hayır, hayır ya.
Ya kardeşim vurma.
Aa, ya hayır.
Yürü git şu başımdan ya. La çok tuvaletim geldi, tutamıyorum, yürü git bak üstüne.
Hayır. Yama. Yama, hayır, bakamayacağım. Hayır, gidiyorum ben.
Arkadaşlar şöyle bir salayım şuraya arkadaşlar.
Arkadaşlar hayır ya.
Ula arkadaşlar, bir rahatlamışım bir rahatmışım var ya. Arkadaşlar şuraya da şöyle şey yazalım arkadaşlar.
Sen nasıl arkadaşım? Tuvalet mi yazacaksın oraya?
Arkadaşlar Bobby 1545 in tol. La oğlum bey yürü git lan.
Hayır. Yazamazsın. Koş. Arkadaşlar bir like bu zengine bir tokat olsun.
Yürü git, sen yiyeceksin o tokatı. Yürü git.
Bizim takipçilerimiz bu videolarımızı hep izleyecek. Hayır. Canıma gram kaldı. Tamam, özür dilerim.
Ula arkadaşlar, la ben bu çocuğu döverim la. La yürü git la.
Hayır, ok atıyor.
Yürü git la şuradan la.
Çok korkuyorum. Evimi yenilemeyi.
Yürü git la.
Ben yeni bir ev yapacağım arkadaşlar ya.
Yürü git la.
Of ya.
Ulan çok uykum geldi arkadaşlar. Bugün fakiri az dövmedik. Acık uyuyalım be.
Arkadaşlar. Şimdi ben ev yapacağım arkadaşlar. Geceyi bekledim. Ev yapacağım arkadaşlar yani. Şu şekilde her şeyimi toplayıp bu lanet evden gideceğim ya. Şu pisliğe bakın, evin doğru dürüst kapısı bile yok. Çiçeği alayım. Şunu da alayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evimi buraya yapacağım. Çok büyük olmasını istemiyorum. Tahtam sınırlı çünkü arkadaşlar. Ben bu evi yapıp geleyim. Oh, bu da son tahta. Evet arkadaşlar, son da evimi bitirdim ya. Crafting table falan yaptım. Arkadaşımın mezarından aldım. Şu şeyle de ne yapayım? Arkadaşlar.
Ulan arkadaşlar gündüz oldu. Yine fakiri işkenceler çektireceğim arkadaşlar. Ne? Lan oğlum. Lan bu köy benim, benden izinsiz ev yapılamaz lan.
Ama yaptım. Artık çok geç.
Fakir. Lan oğlum seni öldürürüm lan. La buraya benden izinsiz kimse ev yapamaz oğlum.
Hayır.
Böyle çekersin cezanı. Şimdi kankinin yanına seni de gömeyim.
Hayır. Hayır. Hayır, ben ölmedim.
Bir dakika arkadaşlar, tuvaletimi yapmam lazım.
Hayır. Eşyaları.
Allah şu kılıcın, bir tane kılıcın, bir tane de toprağım var orada.
Bu toprak benim değil.
Yürü git lan. Aa bu toprak değil ki, bu dışkı galiba.
Ya arkadaşlar bu ne diyor ya? Evet arkadaşlar, o tuvalete gitti yine.
Arkadaşlar şunun kankisinin... Ya ulan arkadaşlar ne yazmış buraya? Yusuf'un evi yazmış. Nerede Yusuf'un evi? Bu tabela benim lan. Buraya işte şimdi
Arkadaşlar bir 64'lük.
buraya zengin tuvalet. Zengin tuvalet. Acık yemek yiyelim be.
Arkadaşlar.
La zengin nereye gidin de öyle alelacele?
Ben zengin değilim.
Ay fakir. Kafamı karıştırdın ya. Oğlum.
Dur. Vurma, vurma, vurma.
Oğlum Golden Apple yedim la, sen beni öldüremen la.
Abi zengin abi.
Ne valla?
Sen bana sıktın da okun geldi bana. Al.
Demek cömertsin. Bu cömertliğinin de bir açıklaması olmalı.
Nasıl bir?
La evinin altında gizli geçit falan mı var lan senin? Lan oğlum vallahi bulacağım lan orayı. Lan oğlum, bulacağım lan orayı.
Ne gizli geçidi? Ya evimi yeni yapmıştım. Delik düşük etme.
La kardeşim. La gizli geçit yoksa sen niye bana bu kadar cömertlik yapıyorsun lan?
Gizli geçit.
Ulan arkadaşlar geç oldu, ben de uyumaya gideyim de. Şöyle bir gidelim arkadaşlar ya.
Arkadaşlar o zenginin evine gitmek zorundayım. O evi yapabildiğimce zarar vereceğim arkadaşlar. O mışıl mışıl uyurken yapacağım. Zaten hava da akşam arkadaşlar. Gece oldu.
Arkadaşlar şöyle para alayım yanıma arkadaşlar azıcık. Lan arkadaşlar bir 64'lük elmasım çalınmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Savaş!
Hayır arkadaşlar. Tamam tamam ben aldım, itiraf ediyorum. Al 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 al.
İtiraf etmen hiçbir şey ifade etmiyor.
Al al attım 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 tamam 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 tamam.
Hah, böyle adam ol işte. Bir daha da bir şey mi çaldığını görmeyeyim seni gidiyorum.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ya. O bana çok kötü davranıyordu. Onun evine o gece uyurken onun evine gidip çok kötü zarar vereceğim. O bir uyusun da.
Ulan Ulan arkadaşlar fakir çalmış neyin varsa vallahi döveceğim arkadaşlar onu, yarın olunca onun evinin içinden geçeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ya.
Arkadaşlar benim envanterimde 64 tane TNT ile çakmak var arkadaşlar. Yarın onun evine yok edeceğim arkadaşlar. Onun evine gideceğim. Zaten o yarın şehre gidecekmiş diye duydum arkadaşlar. Onun yarın içinden geçeceğim. Uyuyalım.
Çok kötüyüm ya. Arkadaşlar uyudu galiba. Bu insan bu kadar hızlı uyuyamaz ama uyudu.
Arkadaşlar ben aslında uyuyormuş numarası yapıp nöbet tutuyorum. Yine hırsızlık falan yapabilir. O ata falan geçerse arkadaşlar onu saldıracağım. Onu öldüreceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar gizli geçit olduğunu zannetsin ki ben böyle durayım. Ha, evet arkadaşlar. Geldi.
Arkadaşlar şöyle birazcık dışarı çıkalım.
Arkadaşlar geliyor galiba ya. Çok kötü.
Ulan arkadaşlar bu yapıyı ben hiç bakmadım la bu arada arkadaşlar. Bu yapıda neler var ya? La Yusuf varmış.
Hayır, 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 hayır.
Hıyar bana tuzak kurmuş. Sen yarın göreceksin lan fakir. Sen yarın göreceksin lan. Senin içinden geçeceğim oğlum.
Hayır geçemezsin.
Sen yarın göreceksin.
Arkadaşlar ya. Ben bu zengini hak ettireceğim ya. Arkadaşlar bu zengin çok oldu ya. Kılıcımı aldı mı? Arkadaşlar Allah'tan kılıcımı almamış. Şimdi o mışıl mışıl uyurken ben onun evine hasar vereceğim. Evet arkadaşlar.
La bu cam kırılma sesleri de nereden geliyor?
Arkadaşlar zengin beni fark etti.
Ulan arkadaşlar zengin fakir evimin içinden geçmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar camlarını kırıyorum.
Ölecek
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bıktım artık şu evden <laughs> olmaktan.
Arkadaşlar bence bunu bir hastaneye göndermek lazım. La fakir senin içinden geçeceğim oğlum. Seni şehre yarın sen de gitmeyeceksin oğlum.
Hayır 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 arkadaşlar.
Arkadaşlar zamanı geldi. O hıyarın evinin patlaması lazım arkadaşlar. Şu hale bakın arkadaşlar. Şu evimin de arkadaşlar şöyle evime bakın arkadaşlar. Şurada da blok almış arkadaşlar. Her neyse. Şimdi asıl konuya gelelim arkadaşlar. Bunun evi arkadaşlar şöyle gene zaten fakirin önde gideniymiş. Şöyle evini mesela yattığı yere arkadaşlar şöyle patlatacağım arkadaşlar. Evet, patlatacağım. Neden? Benim evimin camı arkadaşlar o fakirin beyninden daha para eder arkadaşlar. O yüzden şöyle arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar evin içine şu meşaleyi kırmak ya. Arkadaşlar şu şekilde. Geri kalanlar da şöyle, şunu da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar patlama başladı. Patlıyor arkadaşlar. Hayır. Evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi evini patlattım. Eğer arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.